Gerçekten dinlemek önemliydi elbette. Dinlerken konuşanın duygularının içinde yolculuk yapmak. Gerçekten dinler misin? Diye bir ses duydu sanki. Sıçradı yerinden. Ne? Konuştun mu benimle? Ağacın dallarına bakmak için kafasını yukarı kaldırdı Gega. Başka bir cevap duyamadı. Gerçekten konuşmuş muydu ağaç? Hüzünle karışık bir sevinç kaplamıştı içini. Sonra bir daha sarıldı ağaca. Duymuştu onu, emindi. Belki günde bir cümle söyleme hakkı vardır diye düşünüp kendini yatıştırdı. Koşup su getirdi içeriden. Ağacı suladı. Sonra karşısına geçip oturdu ağacın. Seni dinlerim ben evet, dedi. Yerdeki küçük taşları yan yana dizerek kalp şekli yaptı. Benim için değerlisin sevgili ağaç, dedi. Ve hava karardığı için eve girdi. Ağacı sevmişti, çok hem de. Duymuştu onu üstelik. Ağaca sevgisini iletmek istiyordu. Ama her zaman bunu kelimelerle yapmak zorunda olmadığını biliyordu. Hem söylese uçup giderdi kelimeler. Keşke konuşmalarımız da kalıcı olabilse diye düşündü. Keşke mutlu eden cümleler havada asılı kalabilse. Gelip gidip görsek, koşarken çarpıp içinden geçsek ve her değdiğimizde daha çok hissetsek o duyguyu. Ne güzel olurdu. Belki de bu yüzden söylemek yerine sabaha kadar ağacın yanında kalacak olan bir kalbi çizmişti Gega. Uyumadan önce son kez pencereden ağaca baktı. Sonra yıldız şeklindeki yastığına sarılıp uykuya geçti. Geceleri seviyordu Gega. Zaten her gece karanlık, her sabah da aydınlık olmazdı ki.